Muhakemat 1. Makale 8. Mukaddeme 10. Hem de meşveret-i efkârın mehasinindendir ki makasıt ve mesalik bürhan-ı kat'ı üzerine teessüs ve her kemale mumit olan hakkı sabit ile hakaikı rapt eylemesidir. Bunun neticesi batıl hak suretini giymekle efkârı aldatmaz. Bireysel aklın yanılma ve hata yapma oranı çok yüksektir. Ama ortak aklı temsil eden meşveretin yanılma ve hata payı bireysel akla göre çok daha azdır. Bu yüzden kolektif aklı temsil eden meşveretin bir kural halinde her alanda tesis edilmesi gerekiyor. Mesela bir idareci her adımında uzmanlardan oluşan bir heyet ile fikir alışverişi içinde hareket ederse yanılma payı çok azalacaktır. Bu da başarı oranını artıracaktır. Batıl ve yanlış ne kadar şekilde değişirse, hak suretine de girse ortak aklın dikkatinden kaçamaz. Ama aynı kamufle olmuş batıl tek tek bireylerin dikkatinden, nazarından kendini rahatlıkla saklayabilir. Meşveretin özünü içinde barındıran demokratik rejimlerin daha güçlü, daha başarılı, daha verimli olmasının nedeni ortak aklın bireysel akıldan kat be kat daha güçlü, daha mükemmel olmasından dolayıdır. Demokrasinin hükümferma olduğu ülkelerin siyasi, ekonomik, askeri anlamda otoriter ve diktatörlükle yönetilen ülkelerden daha güçlü ve zengin olmasında bu sırrın payı büyüktür. Otoriter ve tek adam rejimlerinde bir kişinin aklı hüküm sürerken demokratik rejimlerde ortak ve kolektif akıl hüküm sürer.